Fatih abiyle birlikteyiz. Aytemiz Alanyaspor karşılaşması öncesi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen ilk 11'leri vereyim. Daha sonrasında sohbete başlayalım. Beşiktaş'ın ilk 11'i ekranlara da gelsin. Siyah beyazlar geldi. Kalede Utku. Defansın sağında Rozier, solunda Rıdvan, ortada Wellington Montero ikilisini izleyeceğiz. Orta sahada Josef de Souza, Atiba Hutchinson, Dorukhan üçlüsünü göreceğiz. Kanatlarda Rachid Ghezzal, Cyle Larin, forvette Vincent Aboubakar. Siyah beyazların 11'i. Alanya'yı da verelim. Daha sonrasında başlayalım. Alanyaspor'un 11'i de gelsin. Kalede Marafona, defans dörtlüsü Juanfran, Kolker, Zavella, Tayfur. Orta sahada Berkan, Siopis, Bakasetas. Forvet hattında yani kanatlar Davidson, Adam Barreiro ve Kuma Babacar ilk 11'i. Çağdaş Hoca'nın da ilk 11'i bu şekilde. İlk bakışta Beşiktaş'ın 11'i hakkında neler söylersin abi? Wellington, Montero ikilisini görüyoruz. Dorukhan dönmüş, Larin de dönmüş.
Beşiktaş'ın 11'ini ödüllendirilmiş bir 11 olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani kazanan 11'in Sergen Yalçın tarafından ödüllendirilmesi ve sahaya sürülmesi. İşte Ersin'in cezası bitti.
Evet.
Hatırlarsak haksız yere bir kırmızı kart gösterilmişti Gaziantep maçında.
Geçen hafta yoktu. Gaziantep maçında.
Ondan sonra o ayak seviyesine kalkan ayaklar oldu ama aynı kartlar ona gösterilmemişti.
Evet.
Biz de o günlerde bu kararın çok yanlış bir karar olduğunu dile getirmiştik ama Utku da Ersin'in yokluğunda Ersin'i aratmadı.
Hatta şöyle bir parantez açayım sana. Bir pas vereyim. Derbide gösterilmeyen, kalecilere gösterilmeyen kartlar sonrası hatırla Altay özellikle o pozisyon orta sahada bir kırmızı kart neleri değiştirebilirdi belli olmazdı yani.
Evet. Tabii o konuyu da çok önemli.
Tabii.
Altay'ın pozisyonu kırmızı kartlıktı.
Tabii.
Eğer olmasaydı Denizli maçında Altay olmayacaktı. Altay da Denizli maçında, yani bunlar hakemlerin hep birbirine bağlantılı hikayeler ve sonuç itibariyle orada Fenerbahçe Denizli'yi kazandı, kötü oynadığı, 10 kişi kaldığı bir maçta, Altay'ın yıldızlaştığı bir maçta eğer Beşiktaş maçında adaletli yönetim gösterilmiş olsaydı, hakemler bütün kararlarını lehte aleyhte doğru vermiş olsaydı bugün Fenerbahçe Denizli'den 3 puanla ayrılamayabilirdi.
O maçta kurtarışlar ortada. Hep birbirlerinin evet. Hı hı.
Bunun altını çizelim. Tabii son izlediğimiz maçlar içerisinde de yine benzer sıkıntılar var. Kayseri Trabzon maçı.
Evet.
Orada çok ciddi manada sert bir uçar tekme var.
Evet, onu tweet de atmıştın, gördüm.
Evet, tweet'te attım. Orada yüzünü çekmese gerçekten Yüzüne gelebilirdi taban, bu kadar net bir kırmızı kart ama hakem vermedi. Bunlar hep bir sonraki haftaları etkileyecek. Belki de Kayseri'nin Trabzon karşısındaki galibiyetinin önüne geçti.
Hı hı.
Yani Trabzon 10 kişi oynamak durumunda kalacaktı. Bu kararlar bakıyorsunuz Fenerbahçe Beşiktaş maçında Fenerbahçe aleyhine çıkmıyor. Trabzon Kayseri maçında Kayseri lehine çıkmıyor. Bu anlamda da baktığımız zaman işte haksız yere Ersin iki tane ortak oyuncunun bir pozisyonda aynı eşlerde ayak kaldırıp sonra Ersin'in ayağını kırmasıyla sonuçlanan bir pozisyonda kırmızı kart görüyor ve iki maç ceza alıyor.
Evet.
Bunlar adaletsiz yaklaşımlar, doğru yaklaşımlar değil. Hakemlerin bu tür yanlışları da ve standartsızlıkları da insanlardaki adalet duygusunu çok ciddi anlamda törpülüyor. O yüzden ne diyoruz? Hakemlere adaletli olun. Maçlarınızı önyargılarla çıkmayın. Kimseye haksızlık yapmayın. Her takıma eşit davranın diye söylüyoruz.
Zaten eşit davrandıktan sonra da hiçbir sıkıntı yok. Biz kimseye yani kimse kendi lehine bir şey istemiyor hakemlerden, onu söyleyeyim. Herkes adaletli olunmasını istiyor. Onlar da adaletli davransınlar. Hani klasik bir tabir var ya, gördüğünüzü çalın diye. Artık bir de o da değişti şimdi değil mi? Mesela gördüğünüzü çalından öte bir de VAR var artık.
Artık
Hani görmüyorsan da <laughs> ekstra bir şansın da var değil mi? Yani onu da göz ardı etmemeleri lazım. 11'den devam edelim abi. Utku kalede. 3 haftada da iyi bir performansı var Utku'nun. Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa karşılaşmaları. Aslında Başakşehir ve Fenerbahçe maçlarında 5 gol yemiş bir Utku gözüküyor ama özellikle Başakşehir karşılaşmasında çok kritik de kurtarışları var. Hatırla, Demba'nın 6 pasta bir kurtarışı vardı, bir pozisyonu vardı.
Hı hı.
Fener maçında 3 gol yemiş bir Utku ama hani çok da böyle bu gol nasıl yenir tarzında veya onun haricinde de Fenerbahçe'nin çok pozisyonu olmadı kaleye. Kasımpaşa ona keza bir tane çok kritik pozisyonu var. Utku bu 3 maçta kaleyi Ersin'den devraldı diyebilir miyiz ki görünen o.
Yani bu kadronun
Bir de hoca, parantez içinde şunu da söyleyeceğim. Hoca kaleci almayacağım dedi.
şimdi oraya bakacak olursak yani Ersin mi Utku mu tartışması değil. Yani ikisi de iyi kaleci. Önemli olan burada <clears throat> başarılı giden bir yapıyı bozmamak. Yani şimdi Utku performansına Sergen Hoca memnun kalmasaydı Ersin'e dönüş yapabilirdi.
Doğru.
Yani demek ki Sergen Yalçın, ki ben de doğru karar olduğunu düşünüyorum, Utku'yla devam etmesi oyuncuların içindeki iç adalet duygusunu da destekler. Yani siz mesajdır.
Mesajdır değil mi bu?
İyi oynayanı oynatıyorum demektir. Şimdi siz bunları oynarsanız biz eleştirirdik. Yani oyuncu fena gitmiyor. Bariz bir hatası da yok. Evet, çok önemli kurtarışlar da yok ama maç üzerinde, son iki maç performansı üzerinde ama en azından kalede o Beşiktaş taraftarının hissettiği ya da kulübün hissettiği o tedirginliği yaşatmadı.
Hı hı. Evet.
Bu da önemli bir kazanım. O yüzden Utku'yu tercihinin doğru olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Rozier zaten ben
Rozier ile Ghezzal'ı aynı anda mı konuşsak? Beşiktaş'ın sağ kanadı Rozier, Ghezzal.
defanstan başlamadık mı? <laughs> Onu da bu konuşuruz.
İsim isim mi konuşalım? Sen bilirsin.
İsim isim Rozier.
Rozier.
Rozier, ben ona Pitbull lakabı taktım. Bazen bazı taraftarların hoşuna gitti. Neden Pitbull? Çünkü Pitbull yakaladığımı bırakmaz.
Bırakmıyor.
Şimdi Gerçekten oyun içerisinde de oyun konsantrasyonu çok yüksek. Ben biraz Recep Çetin'i hatırladım.
Öyle mi?
Bazı pozisyonlarda, şimdi eskiler bilirler. Recep mesela geçerdiniz Recep'i pozisyonda. Recep dönerdi tekrar kaptan karşınıza gelirdi.
Karşınıza gelir.
Şimdi Rozier'den kurtuluyorlar.
Takımın çıkış görüntüleri de ekranlara geliyor.
Evet. Rozier'den kurtuluyorsun. Bir bakıyorsun yine karşında bitiyor. En kötü tutuyor indiriyor. O yüzden bu tür kaybetmeyi, adam geçirmeyi isteyemeyen tabii yani Ozan tabii yani bu tür reaksiyon oyuncuları bir oyun anlamında bir reaksiyon vermiyor.
Geri adım da atmıyor. Ozan'la bir pozisyonu var, hatırlıyor musun? Geri adım da atmıyor.
Geri dönüşü çok sert ve agresif.
Hı hı.
Kaybetmeyi geri vitesi çok beğenmiyor. R'si olmayan bir oyuncu. Onu söylemek isterim. Ama diğer taraftan da karakter olarak da büyük takımların bu tür oyunculardan fazlalığı her zaman olumludur. Yani rakibin yaptığı haksızlığa ya da şeye reaksiyon gösterecek, sahada ezdirmeyecek taraftar bunu ister.
Evet.
Yani burada kalkıp fiziki bir kırmızı kart gerektirecek bir davranış değil ama orada da haklı olduğunuz bir pozisyonda yapılan bir konuyla ilgili orada duruş sergilemekte takımı birbirine kenetler ve güçlendirir.
Yok.
Yani bu tür oyuncuların takım içerisinde 3-4 tane yerleşmesi tabii.
Olması gerekir değil mi? Bizim Türk futbolunda bu vardır. Saha içinde böyle oyuna, hakeme yani ama tabii haklı olduğum pozisyonlardan bahsediyorum. Böyle isyan edecek, onu baskı altına alacak rakibi. Bu tarz oyunculara ihtiyaç var değil mi? Ben bunu hiç Avrupa'da mesela, Avrupa'da da belki bu oyuncular çok önemlidir ama bizim Türk futbolunda ciddi anlamda takımlarda bu tarz oyunculara ihtiyaç var. Rozier'den biz bunu beklemiyorduk mesela. Yani en azından ilk geldiğinde kimse böyle bir şeyi görmüyordu ama Fenerbahçe maçıyla birlikte onun o yönünü de görmüş olduk.
Yani ben Rozier'den bekliyordum. Hatta tabii ben Nazım Sangare'nin alınmaması, Santo'nun alınmaması, bunların ben yapılarının biraz daha N'Sakala'yla defansif yönü ağırlıklı.
Bekliyor muydun?
Beşiktaş gibi hücum oynayan takımların işte Rıdvan gibi, işte baktığınız zaman eski Gökhan Gönül gibi, Rozier gibi tercih aşamasında çok konuşma yaptım.
Hı hı.
Televizyonlarda çok program yaptım. O yüzden bu yapı çok önemli. Yani hem defans yapacak agresif ama da hücum katkısı, çizgiye inmesi, bu özellikleri de büyük takım için gerekli olan şeyler. Yani siz işte Nazım Sangare ile sağ beki koyarsınız, N'Sakala'yı sola koyarsanız istediğiniz tabii olması gereken maçlarda oynayamazsınız.
Gidemezsiniz.
Ve o zaman Sergen Hoca'ya da şunu söylemiştim. Hocam geçen sene geldikten sonra Abdullah Avcı'dan sonra oynattığın ofansif futbol, topu ileriye taşımak, Boyd bile değer kazandı. Bir ara Lens bile değer kazandı.
Evet. Tabii.
Hatırla o süreçleri. Sergen Hoca'nın oynatmaya çalıştığı futbolla geçen sene oynattığı oyuncu, almaya çalıştığı oyuncular arasında bir çelişki var deyip orada biraz daha Roizer ve Rıdvan konusunda tweetler attım, yayınlar yaptım.
Rıdvan.
O yüzden Rozier çok fazla sürpriz değil. Oradan bakmamız lazım. Ama tabii ki bir futbolcunun bir takımı benimsemesi, formayı benimsemesi, onun için mücadele etmesi çok önemli. Çünkü şöyle bir risk vardır bakın.
Bir oyuncu alıyorsun. Oyuncu kiralık.
Tamam.
Topu ayak sokarken, kafasını sokarken imtina eder. Kiralık oyuncunun bu şey vardır.
Evet.
Özellikle ama sakatlanmayın vesaire.
Çok girmeyeyim.
Eğer siz bir oyuncu topa kafasını sokuyorsa, pozisyonlarda reaksiyon alıyorsa, hırslanıyorsa, sanki derler ya 40 yıllık bu takımın oyuncusu gibi bunu yaşıyorsa o oyuncuya sarılacaksınız.
Hı hı.
Bu oyuncuya kıymet vereceksiniz.
Doğru.
Baş tacı yapacaksınız. Ben pozisyonlardaki hissi biraz pitbull yakıştırması sanki oturdu. Yani yakaladığını koparacak gibi kolay kolay bırakmayacak bir yapısı var. Umarım sakatlık yaşamaz. Beşiktaş taraftarı bugün Gökhan Gönüllü bile Rosier sayesinde unuttu.
Kesinlikle. Wellington Montero stoper tandemi. Vida yedek. Vida döndü antrenmanlara ama mesela bu da mesaj mıdır mesela?
Şimdi Vida mesajdır. Vida sahaya çıksaydı ne olacaktı?
Ne düşünecekti hoca?
Oyuncuyu Montero'yu ne oynatacaktınız? Size çok maçta evet hatalar yaptı. Tecrübesiz 21 yaşında bir oyuncu.
Başakşehir Fener maçında Necip ve stoper oynadı bu ikili.
Tabii bu oynadılar ve bu maçları da çok başarılıydılar.
Başarılı oldu. Tabii.
Yani ben geçen hafta Necip'in işte sorduğun sorudan dolayı Necip'in yedek bırakılması, Necip dedim başkası olsa kırılabilir. Necip olduğu için kırılmıyor. Yani Necip bu takımı çok benimsediği için, görev adamı olduğu için, kaptan olduğu için, dert etmediği için Necip.
Görev adamı. Evet.
Ama ben olsam mesela Necip kadar soğukkanlı olamayabilirdim. Çünkü o arada iyi oynamışsınız, iyi gidiyor ama orada Wellington geliyor. Şimdi Wellington'u kesin ya da Montero'yu kesin, Vida'yı koyun. Bu sefer derler ki yani ben hazır iyi giderken, hazır kazanıyorken neden kesiyorsun?
Hı hı.
Biz de o zaman Sergen Hoca'ya kazanan kadroyu neden bu kadar oynuyorsun, neden bozuyorsun deriz.
Deriz.
Çünkü arada bir kupa maçı var ama yani ciddi maçlarda vesaire Avrupa maçı olsa, Şampiyonlar Ligi maçları devam etse o zaman rotasyonu makul görebilirsiniz. Ama şu anda bununla oynamak yanlıştır. Ama Sergen Hoca'ya bakıyoruz. Bugün sahaya çıkardığı kadro hem içeriye hem dışarıya mesaj. Kazanan kadroyu bozmayan bir teknik adam var.
Kesinlikle.
Kazanan kadroyu üstüne üstlük geliştirmeye çalışan bir teknik adam var. O zaman ritmi bozmayacaksınız. Hatırlıyorsan Rıdvan çok iyi maçlar çıkarınca son maçta hoca dedi ki şey döndükten sonra N'Sakala'yı da oynatabilirim ikisinden biri falan dedi.
Evet. N'Sakala.
Orada bir taraftar şey oldu. Ya ne oluyor? Bir haksızlık mı var acaba falan. Ama hoca Rıdvan'la kazanan takımla, kazanan oyuncuyla devam etti. Bu da oyuncularda şunu gösterir. Yani ben iyi oynuyorsam demek ki forma benim.
Forma adaleti var.
Evet, bu çok içeride oyuncular bizden daha çok konuşurlar.
Evet.
Yani sen daha iyi biliyorsun Mert bu işleri.
Estağfurullah.
Oyuncular otururlar.
Estağfurullah.
Sabah akşam idman yaparlar, yerler kahvede.
Hepimiz konuşuruz Fatih abi.
Herkes konuşur, der ki ya ben oynamam lazım vesaire falan. Ama bazen çok konuşan oyuncular vardı, ayrıldılar takımda. Mesela ben bir oyuncu için ismi lazım değil.
Gidiyordu, hemen gitsin dedim mesela. Ya dediler ki hemen vazgeçtin işte şöyle kıymetli oyuncu falan. Dedim ki yani sizin bilginiz sadece saha içinden ibaret.
Başka yönde.
Ben saha dışındaki bilgileri de biliyorum. Bazı oyuncular konuşmayı biraz fazla yapar. O fazla yaptığınız zaman da hoca da, arkadaşları da, yöneticiler de rahatsız olur. O yüzden gönderirsiniz. O yüzden bir oyuncunun kriterini değerlendirirken ona bakmak lazım. Orta sahaya geçelim mi?
Geçelim orta sahaya. Josep Atiba Dorukhan üçlüsü var. Mensah ilk bölümde haftanın ilk çalışmalarında sakattı. Sonuç antrenmana çıktı. Takımla beraber çalıştı. Ama hakemler de geldi bu arada.
Evet.
Atilla Karaoğlan, onları da söyleyelim. Atilla Karaoğlan maçın hakemi. Kerem Ersoy, İbrahim Çağlar Uyarcan yardımcıları. Suat Arslanboğa da VAR hakemi. Şimdi artık hakemleri söylerken VAR hakemine de bir parantez açıyoruz mecburen.
Hayır, açmak lazım.
Suat Arslanboğa da var.
Avara da açmak lazım. Yani var var.
Daha bir de bunun avarı vardı, değil mi?
Çünkü orada çizgiye bakıyorsunuz. Çizgi bir milim önde, bir milim arkada offside verdirtiyor. O kol hareketi, el hareketi gördük yani. Avarı da görmek lazım.
Evet maalesef.
Burada inanın hakemlere çok güvenmek isterdim. Belki de son dönemde bu hakemler konusunda eleştiri yapan benim. Bundan da hoşnut değilim yani.
Ki sen çok güvendiğini belirten tweetlerde attın. Ben biliyorum yani.
Tabii tabii tabii. Yani enteresan hakemlerle ilgili enteresan tweetler atmışımdır ama yani genç bir hakemi siz derbi maçına veriyorsunuz. Yani bunu ulusal kanalda TRT'de söyledim. Yani risk dedim, bu riski niye alıyorsunuz? Yani bu hakemi kazanmak mıdır? Genç oyuncuyu sahaya sürmekle sürmemek arasında bir fark vardır. Şimdi Beşiktaş'ın maçına, Fenerbahçe maçına genç bir hakemi veriyorsunuz. Dedim ki bu sonuçta risklerine katlanacak mısınız? Ya baktık ki hata yaptı. İki tane diyelim Fenerbahçe'ye hata yaptı. Dört tane Beşiktaş'ın pozisyonlarında hata yaptı. Yani Beşiktaş'a yaptığı hatalar maçın ölümü, çok riskli hatalar.
Ölümcül adamlar. Tabii.
Siz bunu görüyorsunuz. Fenerbahçe memnun değil. Beşiktaş hiç memnun değil.
Evet.
Kalkıyorsunuz bu hakemi de kalkıyorsunuz bu hafta maç verdiniz.
Hatay maçına verdiler. Orada da çok kritik bir pozisyonu var.
Hatay 40.
İzledim.
Tabii şimdi bunu söylemeye çalıştım bu. Yani hakemde de orada içeriye mesaj veriyorsunuz. Yani sen bu hataları yaptın da bu maç hakemi bu iki maç dinlendirilmesi lazım. Ben Fenerbahçe Beşiktaş maçının hakemini Kaan Numanoğlu'nu dinlendirirdim.
Tugay Kaan Numanoğlu.
Bir hafta değil 2 hafta dinlendirdim, 3 hafta dinlendirdim. Denirse ki ya genç hakemimiz yok elimizde, işte Avrupa maçlarına gidenler var vesaire, 3 hakem, onu da söylediler. Dedim ki o zaman sen derbi maçına genç bir hakemi atacak kadar özgüvenlisin, hakemlerine güveniyorsun. O zaman diğer hakemlerden güvenmediğin hakemlere ver o maçlara.
Tabii.
Yani derbi maçı bu kadar ucuzladı mı deriz.
Doğru.
O yüzden MHK'nin bu konularda anlatacağı hikayeler yok. Gözlemci raporları, temsilci raporları maalesef konuşmak istemememe rağmen bu adaletsizlikler can sıkıyor. Kayseri'nin 2 haftadır Erzurumspor'a yapılan haksızlıklar. Kayserispor 2 haftadır Samet Aybaba Göztepe'de bir tane net Golü yendi, iptal edildi.
Evet evet.
1-0, 2-0 olacaktı maç. 2-1, 2-1 berabere bitti maç.
Berabere bitti.
2 puanı gitti. Bu hafta Trabzon maçında 10 kişi oynayacak Trabzon. Net kırmızı, Bilal ayağını kaldırıyor orada. Kesinlikle oyuncunun yüzüne gereken kafayı çekiyor, omuzuna sıyırıyor. Kesin taban. Topa da değmiş ama yani Beşiktaş maçına bağlayalım. Ersin'in pozisyonuyla falan alakası yokken orada kırmızıyı gösteriyorsun.
Orada çıkıyor.
Burada ne yapıyorsun?
Oyuna devam.
Oyuna devam diyorsun. O zaman bizim de bunları konuşmak standart yok ve yanlışlar var.
Standart yok. Standart yok.
O zaman lige tesir ediyorsun. Sonra hakemler nasıl oyuna tesir ettiler bunu görmüş oluyorsun. Sahaya dönelim.
Dönelim.
Türkiye'nin en iyi orta sahası şu anda Beşiktaş'ta.
Onu soracaktım.
Net.
Oynayanıyla oynamayanıyla değil mi?
Yok, oynayanıyla.
Sadece oynayanıyla mı? Josef, Atiba, Dorukhan mı?
Evet. Şu anda hayır.
Doğru.
Şu anda Josef, Mensah, Atiba.
Mensah mı? Atiba. Tamam.
Bu üçlü tabii ki Dorukhan da bu oyunun bir parçası oldu son dönemde girişiyle vesaire ama buradaki Mensah, Josef ve Atiba üçlüsü gerçekten çok dinamik bir yapıya büründü.
Doğru.
Dorukhan'ın da bu üçlüden farklı kalır tarafı yok. Hani sakatlıktan çıktı vesaire falan ama bu oyuncuların akışkanlıkları çok kıymetli. Yani hem oyunu çok koşuyorlar, hem mücadele ediyorlar, hem topu taşıma yani çok önemlidir. Adam eksilterek oyuna girme. Mensah'ın önemli özelliği odur. Josef'in agresifliği. Mesela Beşiktaş takımında eksik olan bir şey vardı. Hep onu söyledim. Temaslı oyun. Şimdi senin futbol konuşurken anlattığın hikaye burada. Josef'e kadar orta sahada ne olursa olsun Atiba da çok temaslı oyunu çok seven bir oyuncu değil.
Evet. Daha yumuşak.
Yani evet çok koşarak, kapatarak, iyi savunma yaparak bunu kapatıyor. Ama daha kibar oynuyor. Ama Josef öyle değil.
Evet.
Josef hem sert, hem temaslı, hem boylu postlu, hem de oyun içerisinde var.
O sert.
Yani şimdi düşünebiliyor musun? Arkada Josef, sağında koşan bir Atiba, solunda koşan bir Dorukhan ya da akışını çok topla iyi hareket eden bir Mensah. Beşiktaş'ın bu anlamdaki Türkiye'deki en dinamik orta sahası. Şimdi bu arkadaki bu üçlü böyle koşunca ne oluyor? Abubakar, Larin, Ghezzal daha çok, daha kritik işler yapıyorlar.
Ghezzal.
Ghezzal için iki koşuyorlar. Hacı örneğini vereyim sana. Galatasaray'da Hacı kenarda beklerdi. Top bu alda oynardı, gol atardı.
Arkadaki herkes ona çalışırdı değil mi?
Herkes çalışırdı. Şimdi Ghezzal Fenerbahçe maçında ilk 45 dakika bir asisti var. Oyunun içinde çok yoktu. Topla girişlerinde Larin kadar girmiyordu. Abubakar kadar girmiyordu. Bekledi. Bir tane asist yaptı. Bekleyebilirsiniz. Bu da var. Sergen Hoca'dan hep örnek veriyorlar ya.
<laughs> Evet.
90. dakikada bir gol atar.
Kral olur.
Maçı kral olur diyor ya. Şimdi Ghezzal'ın durumu da o. Ama Ghezzal'ı taşıyacak oyuncun varsa Ghezzal kral olur.
Evet.
Pekala Ghezzal bu kadar oyunu taşıyamazsa ne olacak? Takım bunu taşıyamazsa ne olacak? O yüzden biraz daha oyun içine girmesi 11 daha güçlü Beşiktaş'ı özlenebilirdi. Geçen haftaki maçta Ghezzal Fenerbahçe derbisine göre Kasımpaşa maçında daha oyunun içerisindeydi. Top alışları, verişleri, savunmaya katkısı, oyuna katkısı, skora katkısı.
Doğru.
Yani Fenerbahçe maçındaki Ghezzal iyiydi ama Kasımpaşa maçındaki Ghezzal çok daha iyiydi.
Her geçen gün üstüne koyuyor mu?
Aradaki üstüne koyuyor. Özgüven var, liderlik gelmeye başladı. Oradaki belki de Ljajic'ten beklediğimiz kaliteyi, iyi işleri, kilit oyuncu rolünü Ghezzal yaşamaya başladı.
Şimdi Ghezzal'ı da konuşmuş olduk. Orta sahayı da konuşmuş olduk. Şimdi sen dedin ya abi, başta Utku için söyledin özellikle. Mesela Montero için söyledin, Rıdvan için söyledin forma adaleti diye. Çok iyi bir performans gösteren Larin. Fenerbahçe derbisinde kırmızı kart gördü. Geçtiğimiz hafta Kasımpaşa maçında yoktu. N'Koudou var. Takım 3-0 kazandı. Hoca bu hafta Alanya deplasmanında ben Larin'i oynatırım dedi. Yani bu Larin'e güveni mi gösteriyor? Yine forma adaletini mi gösteriyor? Bu arada Larin, hemen bir parantez açıyorum. Takımın en golcü isimlerinden birisi. Sol kanatta oynuyor. Hani sol kanatta oynaması da bizim için sürprizdi. Sergen Hoca yine şapkadan tavşan çıkardı mesela.
Yok, şey öncesinde de oynuyordu. Yani Beşiktaş'ta değil ama tabii kiralık gönderdiğimizde orada sol açık oynayabiliyordu.
Ama Beşiktaş'ta oynamadı hiç. Görmedik. Aynen.
Kanat forvet gibi düşün.
Kanat forvet. Gerçi ikinci forvet gibi değil mi mesela? Sol kanat mı diyelim Larin'e yoksa ikinci forvet mi?
Tabii tabii. Şimdi Aboubakar'la oynuyorsan Aboubakar klasik santrafor değil. Yani pivot dedikleri o değil. Gezici santrafor.
Hı hı.
Yani topu geriden alıp oynamayı sever.
Aboubakar Cenk Tosun'un dönemindeki Larin şu anda o görevi mi yapıyor?
Evet, Cenk Tosun'un sol bek oynaması gibi.
Sol açık.
Sol açık oynaması gibi. Ya da milli takımda yine mesela Burak da gezicidir aslında.
Burak'la Cenk. Evet.
Orada Kenan oynatıyor mesela.
Kenan Karaman, evet.
Kenan rolü, Kenan Karaman oynatıyor.
Doğru.
Bazen Cenk'le oynatıyor. Bu tür dolduruşlar futboldaki mantığı budur. Ama Sergen Hoca hem adalet duygusu, bir de burada adalet duygusunun yanı sıra oyun sistemiyle alakalı. Siz oyunu savunmada oynarsanız hamle oyuncusu olarak, yani savunmada biraz daha orada nasıl diyeyim, N'Koudou açık alanı çok daha seviyor.
Hı hı.
Yani basın, kontra atak futbolunda daha etkili.
Doğru.
At sola, girsin içeri girsin.
Örnek Fenerbahçe maçı son gol.
Şimdi bizim şu Larin'le oynaması aslında Beşiktaş'ın oyun felsefesini de gösteriyor. Ben diyor ki Fenerbahçe maçında, Başakşehir maçında nasıl önde oynadıysam, ikinci ve üçüncü bölgeyi çok ofansif oynadıysam bu sefer de öyle oynayacağım. O yüzden Larin'le Aboubakar'la başlarım. İkinci yarı gerekirse hamle oyuncusu olarak N'Koudou'yu alırım diyor. Yani oyunu Beşiktaş öyle defans oynamayacak, iç sahada oynar gibi kendi oyununu oynayacak.
Rakip yarı sahaya yığacağım diyor.
Kendi oyunu ne Beşiktaş'ın?
Hücum rakip yarı sahada.
Defans. Evet, Beşiktaş'ın ne dedik şey maçlarında, Başakşehir, Fenerbahçe maçlarında herkes şaşırdı. İşte yayınlardayız. Dedim ki Beşiktaş bu maçı kazanabilir. Bir tek şartla. Ofansif oynayacak aşırı.
Oyunu nerede oynayacak?
Çünkü ileride oynayacak. Çünkü senin defansında zafiyetleri var. Kalende belirsizlikler var. Böyle bir maçı önde oynamazsan, önde basmazsan, Trabzon maçında bunu oynadı, kazandı maçı ama son 20-30 dakika düşmüştü.
Evet.
Başakşehir maçında 75 dakika oynadı. Fenerbahçe maçında 90 dakikaya çıkartabilirdi ve çıkarttı.
Doğru.
Buradaki geliş gidişler önemli. Bir takım 90 dakika ileride basamaz ama belli periyotlarda o oyun dengesini dinamik bir orta sahayla aşarsan bu iş olur. Sergen Hoca Alanya maçına şey diyor. Sen lidersin, ben diyor 22 puana oturacağım diyor.
Yani felsefesi bu. Larin N'Koudou'yla tercih etseydi hocanın kafasında başka hesaplar, başka oyunlar vardı derdim. Ama Larin'in tercih etmesi tamamen mevcut sistemle evet oyunu domine edeceğiz.
Mesajı da veriyor yani.
Agresif kendi oyunumuzu oynayacağız. Bu da Sergen Hoca'nın artık özgüveninin yerine geldiğini, eski geçen seneki kimliğine bir ara bocaladı ilk yarı bazı maçlarda vesaire.
Evet. Ligin ilk bölümünde.
Transfer tercihlerinde sıkıntılar yaşadı. Bunları söyleyelim. Ama Beşiktaş'ın hala hocası moral motivasyon olarak Sergen Hoca çok iyi durumda. Diğer oyuncular Aboubakar çok iyi durumda. Artık yeniden böyle Marsilya deniyor, bilmem ne diyor.
Evet.
Yeniden dünya piyasasına.
Haberler çıkmaya başladı değil mi?
Tabii Porto Aboubakar arıyormuş.
<laughs> Bir de hep o haber çıkardı. Mesela Porto Aboubakar'ı arıyor.
Ya şöyle performans normal taraftarlar Porto'da sonuçta çok uzak olduğumuz bir camia değil.
Çok iyi yaptı ama performans.
Yani yapıyı da biliyoruz.
Çok alışveriş oldu.
Tabii amigolarına kadar arkadaşlarımız var.
<laughs> Evet.
Sağ olsun Quaresma amigolarıyla arkadaşı yaptı bizi.
<laughs> Doğru.
Bir gün havalimanındayız, anlatayım.
Lizbon'da mı?
Lizbon'da şey gidiyor, Porto maçımız var.
Şampiyonlar Ligi.
Tabii orada iki tane şey geldi ama böyle falan. Ben de baktım Quaresma falan filan diye şeylermiş. Normal taraftar zannettim önce. Dedim hey Ricardo dedim. Biz de kenarda bekliyoruz. Ricardo deyince tabii döndü bu. Onun Ricardo falan. Ama bir döndü şey gibi, hayırdır birader der gibi. Ondan sonra şimdi Instagram'dan takipleşiyoruz ikisi. Porto taraftarının liderleri. Oranın Alem Markaryan'ı gibi.
Tabii.
Ondan sonra diğer arkadaşlar gibi.
Orası da tabii Ricardo Quaresma'nın iki tane hem Porto hem Beşiktaş. Yani kalbimde unutamadığım iki takım dedi.
Evet. Hala takipleşiyoruz yani şeylerde.
Evet.
Yani Porto uzak bir camia değil ama sağ olsunlar. Sonuçta iyi bir transfer oldu. Evet bir takım dizinde sıkıntılar vardı ama değerlendirildi. Çok ucuz maliyet alındı.
Alınabilecek bir risk miydi bu?
Çok tabii. Yani orada çünkü hani 8 milyon kimse sakat değil demedi zaten.
Evet.
Ama bedavaya alıyorsanız, çok maliyete ucuz alıyorsanız bu risk Aboubakar için değerli.
Belli riskleri var.
Bugün Aboubakar çok mutlu. Sergen Hoca mutlu. Erdal Torunoğulları mutlu.
Taraftar mutlu.
Ahmet Nur Çebi mutlu. Taraftar zaten Aboubakar Abuş geldiği için çok mutlu.
Mutlu. Son dakikalara geliyoruz abi. Hemen kısa bir Alanyaspor'un da 11'ini bir değerlendir bir genel olarak.
Evet.
Özellikle tabii hücum hattı dikkatimizi çekiyor bizim. Sol beklerinde Tayfur oynuyor. Son iki haftanın da mağlup olan bir Alanya'sı var.
Şimdi çok iyi savunma yapıyorlardı. Türkiye'nin en az gol yiyen takımı, kabul edelim. Şimdi Tayfur'u ismini görüyoruz. Orada Ahmet şu anda yok. Ahmet de yok.
Mubanje normalde oynuyor.
Mumanje
Yok. Ahmet Gülay bizden kiralık giden genç kardeşimiz yedeklerde.
yedek kadroda. Onun ama kadrosunda, sözleşmesinde herhangi bir oynamaz diye bir madde yok.
Yok.
Yani o sakatlığıyla ilgili bir opsiyon kullanmış.
Yok.
Buradaki en önemli eksik takımın kaptanı Efecan.
Evet.
Ve onun arkasında oynayan Salih.
Milli oyuncu. Evet.
Ve Mumanje. Şimdi 3 tane önemli oyuncusu var. Yani aslında Alanya'yı kreatif kılan, artı yapan, çok dinamik ve güçlü bir takım olmasının temel 3 oyuncusu, 4 oyuncusundan 3'ü bunlar. Yani Bakasetas'ı da eklediğimiz zaman gerçekten çok güçlüydü. Yani bugün Efecan'ın olmadığı maçlarda işte Göztepe maçını izledim. Bu arada tekrar Efecan milli takımda oyuncusu, ona da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Geçmiş olsun diyelim.
Evde tedavisine devam ediyormuş. Allah şifa versin.
Önümüzdeki hafta döner herhalde. O aradaki 2 haftaya geçiriyor.
Döner artık, evet. Yani önümüzdeki hafta olur. Buradaki yapı bu üç önemli oyuncusu yok. Yani orada tabii Berkan'ın o bölgedeki etkisi nasıl olacak ona bakmak lazım. Biraz farklı oynuyor, çift forvet gibi. Yani Barreiro ile Babacar'ı biraz daha önde ikili gibi oynatıyor.
Evet. Babacar.
Değişkenli oynatıyor. Yani bazen hani tek forvet gibi bırakmıyorlar. Arkada Bakasetas genelde pozisyon alıyor. Çok önemli bir oyuncu. Orada da artık Josef'in, Atiba'nın yani varlığı ne kadar karşısına kadar varlık gösterebilecek o savunma hattında ya da Dorukhan'ın performansında. Çünkü sağlam bir orta saha ve sağlam bir defans kurgusuyla başlayacak. Ama Beşiktaş'ın defansında yine söylüyorum, Wellington, Montero ikilisi çok test edilmiş, çok birbirine uyumlu bir şey değil, kadro değil. Yani halen maçları izlerken bana, yani bir oyuncu takım arkadaşlarına da, taraftara da, gazetecilere de bir güven verir. İzlerken acaba hata yapar mı, bir ıskalar mı, kontrolsüz bir penaltı yapar mı?
O düşünce hala var mı?
Bende hala var. Çünkü bazı oyuncular öyle kontrolsüzdür. Yani böyle timingini ayarlayamaz. Yani her maçta, Fenerbahçe maçında da öyle bir şey oldu, böyle bir yok.
Fenerbahçe maçından Başakşehir maçında olabilir.
Kasımpaşa maçında yaptı. Kasımpaşa mıydı?
Montero mu Wellington mu?
Wellington.
Kasımpaşa.
Kasımpaşa maçında yine öyle bir zorlama yaptı. Yani diyeceğim şu ki o riskleri çok fazla alıyor. Biraz müdahalede, timingde, biraz defans oyuncusu oralarda o hatayı yapmaz. Hani hücumda yaparsınız olur. Forvet'te yapıp garantisi oynarsınız ama oradaki yaptığınız her hamle riskli de olması lazım.
Garantici oynar. Doğru.
Orada bir belirsizlik var. Defansta bugün eşleşmelere baktığımız zaman o bölgede belki Davidson karşısında kim oynayacak? Belki Rosier onunla oynayacak. Orada o geçişleri içeriye girip kapatabilir.
Hı.
Orada bir korku yok. Diğer Rıdvan'ın performansı çok iyi gidiyor. Yani belki de defansif zafiyetleri en iyi yapacak bir oyuncu profili oldu. Bunu görmemiz lazım. Rıdvan Başakşehir maçında sahanın tartışmasız yıldızıydı.
Doğru.
Yani Başakşehir'in en iyi Visca'yı, Rafael'e adım attırmadı.
Visca'ya adım attırmadı.
İkisini de bozdu ki ikisi de çok üst düzey oyuncular ve o bölgede gitti geldi gitti geldi.
Doğru.
Hakikaten çok iyiydi. Fenerbahçe maçında da iyiydi. Böyle istikrarı yakaladığınız zaman, oyunun da gözgüveni yakaladığınız zaman Rıdvan'dan zaten ilk geldiği günde hep
Şenol Hoca'ya mesajı var mıdır?
var tabii yani. Sen Şenol Hoca takipte zaten sol bek Caner'in performansı bence düşmeye başladı.
Hoca çünkü biliyorsun dedi ya. Sol bek istiyorum dedi ya.
Son 2-3 maçtır dağınık işler yapıyor, hatalar yapıyor. Dün karşılaşmada da bir sürü top kaybı yaptı. Fenerbahçe'nin yenilmesi nedenlerinden biri de o.
Ama değişiklik yapmadı hoca.
Rıdvan'a şans gelebilir diyorsun milli takım için. Kapatacağım.
Bence gelebilir.
Kapatacağım ama skor tahminini de isteyeceğim. Yayından önce söyledin.
1-3 diye düşünüyorum.
1-3, 3-1 diyorsun.
Evet, 3-1.
Kimden geliyor goller? Maç sonu yayında beraberiz, konuşuruz.
Ben Larin diyorum.
Bir Larin.
Ghezzal diyorum.
Ghezzal'ı ben de düşünüyorum, artık atsın golü.
Atiba diyorum.
Atiba. Ben de 2-1 diyorum.
Babacar diyorum oradan.
Babacar mı diyorsun? Ben de 2-1 diyorum. Ben bir Abubakar, bir Ghezzal da bende var. Rakibi bilmiyorum. Çok da <laughs> benim için Alanya'nın kimi gol atacağı.
Yok. Davidson falan çok iyi oyuncular. Yani şimdi bu romantik bir maç.
Forvetler. Hı.
Şimdi Çağdaş Atan cezası bitti.
Onu soracaktım, evet. Çağdaş Hoca da var.
Çağdaş Hoca işte verilen ceza ile ilgili haksızlık bir ceza uğradığını ifade etti. Bugün çıkmış sahaya. Takım başında olması önemli. Beşiktaş'tan gitti. Sergen Hoca'yla eski hocası vesaire ilk kez karşı karşıya geliyorlar.
Evet. Senelerdir beraber.
Ondan sonra tabii o da kendini ispat etmek isteyecektir.
Tabii.
Kazanmak isteyecektir. Liderliğini korumak isteyecektir. Beşiktaş bu maçı kazanırsa ki kazanmaya yakın, maçın favorisi 23, 23, 23, 22 ile ligde pozisyon alıyor. Bu pozisyon ne demek biliyorsun değil mi? Beşiktaş'ın 4 haftalık ölüm çukuru dediğimiz bu dönemece ölüm virajı dediğimiz bu virajı atlattı.
Evet. Evet.
Şu anda önünde de tabii her maç zor ama önümüzdeki haftaki fikstürü, önümüzdeki süreçteki fikstürü rakiplerine göre daha kolay. Yani öne geçme, hatta ve hatta bu maçı kazanırsa lider bitirme ilk yarıyı yapacak.
İlk yarı.
Bu ne kazandırır? Yönetim daha özgüvenli bakar. Kadroyu kurarken belki bir stoper düşünür yönetim. Belki bir kaleci takviyesi yapar. Belki bir tane yardımcı forvet ya da santrafor genç biri olur. Belki ona güç ve enerji bulur. Ama bunlar hep moral, motivasyon, para ve enerjiyle alakalıdır.
Doğru.
Kolay gelsin. İyi maçlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Maç sonu tekrar birlikteyiz Fatih abiyle birlikte. Şimdilik hoşça kalın. Maç sonunda birlikteyiz.